Kerem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. CIO Talks'ta TAV Havalimanı neler yapıyor onu aslında merak ediyoruz. Onunla ilgili birkaç sorum olacak.
Tabii.
Önce şeyden başlayalım. Şimdi tüm dünya dijitalleşiyor. Yani kurumlar dijitalleşiyor, devletler dijitalleşiyor. Her yerde bir dijital dönüşüm var. Ya da teknoloji şirketi olma yolunda ilerliyorlar. Biz bu yolculukta TAV Havalimanı tarafında yani dijitalleşme yolculuğumuza neler kattı sizde? Ne gibi deneyimler kazandınız? Ya da müşterilerinize, iç müşterilerinize ya da müşterilerinize yapmış olduğunuz bu çalışmalar neler kazandırdı? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Tabii. TAV Havalimanları Holding olarak bakıldığında dünyada 15 tane farklı havalimanı yönetiyoruz. Dünyadaki bu 15 tane havalimanının yanında bir de servis şirketlerimiz var. Servis şirketlerimizde hem işte restoran yönetimi, perakende, işte işlettiğimiz duty free'ler var. Orada yolcularımıza, misafirlerimize farklı hizmetler veriyoruz. Güvenlik hizmetlerimiz var. Havacılığa özel işte bu lounge operatörlüğü, ondan sonra işte yer hizmetleri gibi farklı farklı hizmetler veriyoruz. O yüzden bakıldığında TAV Havalimanları'nda geniş bir yelpaze, geniş bir servis ağı ve bunu sadece Türkiye'de değil dünyanın farklı noktalarında yaptığımız için farklı kültürlerle, farklı insanlarla, farklı iş yapış modelleriyle bir şekilde evlendirmemiz gerekiyor. Dijital dünyada çok önemli. Yani TAV Havalimanları Holding'i ve bizim ana ortağımız da bir Fransız şirket, Aéroports de Paris, ADP grubu diye geçiyor. 2025 vizyonuna baktığımızda 3 tane ana konuyu biz gündemimize aldık. Bunlardan bir tanesi sürdürülebilirlik, sustainability konusunu ağırlıklı olarak çalışıyoruz. İkincisi hospitality, yani misafir ağırlama noktasında en iyi hizmeti verebilmek adına çalışmalarımız var. Tabii olmazsa olmaz üçüncüsü de dijital dönüşüm. Bu üç tane ana başlık altında bütün TAV Havalimanları ve ADP grubu olarak çok ciddi bir proje ya da işte bir, nasıl söyleyelim, bir yol haritası çizmiş durumdayız. 2025'e kadar hayata geçirmek istediğimiz. Sürdürülebilirlik kısmına baktığımız zaman da işte misafirperverlik, hospitality tarafına baktığınız zaman da tüm projelerin esasında altyapısında bir teknoloji var. Yani teknoloji olmadan esasında diğer bacaklar da bir şekilde ilerleyemiyor. Alanlarda da ilerleme sağlayamıyorsunuz. Bu yüzden biz de TAV Havalimanları Holding'in içerisinde bir teknoloji şirketiyiz. TAV Teknoloji diye bir şirketimiz var. O TAV Teknoloji şirketinin iki tane de ana çalışma alanı var diye bakabiliriz. Bir tanesi demin bu söylediğim TAV grubunun bütün bu dijital atılımında, dönüşümünde destek olan bir teknoloji şirketi. İkinci tarafına baktığımız zaman da aşağı yukarı 20-25 yıllık havalimanı yönetim tecrübesini dünyaya kendi geliştirmiş olduğu teknolojilerle esasında katma değerli hizmetler sunabilmek.
Şimdi bu TAV Havalimanları ve ADF grubuna baktığımızda hayatımıza neler girdi? Dijital dönüşümle beraber birazcık onlardan bahsedelim. İşte her şey artık hani akıllı diyoruz ya, smart saatlerimiz var, smart televizyonlarımız var, işte akıllı televizyonlar, akıllı saatler, akıllı şehirler. Bunların içerisinde akıllı evler. Bunların içerisinde olmazsa olmaz bir de akıllı havalimanları var. Şimdi akıllı havalimanları diye baktığımız zaman da esasında konsept çok temelde şunu adresliyor. Diğer dış dünyadaki teknoloji kullanım yöntemlerimizi, alışkanlıklarımızı havalimanlarında da görmek istiyoruz. Yani nedir bu? Havalimanına geldiğinde kimse kuyruklarda beklemek istemiyor. Bilgiye anında ulaşabilmek istiyor. Daha konforlu, daha kolay bir deneyim yaşamak istiyor. Bunları sağlayabilmek adına teknolojiyle neler yapabiliriz? Hep bunlara bakıyoruz. İşte yapay zekayı nerelerde kullanabiliriz? Kamera sistemleriyle daha akıllı bir yönetim nasıl yapabiliriz? Kuyrukları nasıl azaltabiliriz ya da yönetebiliriz? İşte biyometrik teknolojilerle insanlar işte kağıtlarla, işte bürokrasiyle uğraşmadan acaba kontrol noktalarından nasıl geçebilir? Bunların bütün hep implementasyonları başladı. Dünyada da güzel ilerliyor. Hem TAV'ın havalimanlarında hem de farklı havalimanlarında bunları böyle önümüzdeki yıllarda ve günlerde artarak görüyor olacağız. Bu Smart Airport kapsamında, konseptinde hep bunları yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bunlar şeye hep dokunuyor. Yani misafirperverliğe dokunuyor, sürdürülebilirliğe dokunuyor, dijital dönüşüme dokunuyor. Bu alanda ciddi bir yatırım yapıyoruz TAV Havalimanları Holding olarak. TAV Teknoloji bu işin biraz farklı tarafında. Tabii ki bir sistem entegratörü olarak bütün bu sistemleri kuruyor ama şimdi TAV Teknoloji'de 530 tane çalışanımız var. Bu 530 çalışanın 350 tanesi Türkiye'de ve aşağı yukarı 150 tane developer var. Bu 150 tane developer, yani yazılımcı, havalimanlarında kullanılan bu teknolojileri Türkiye'de bir Ar-Ge merkezinde geliştiriyor. Biz yerinde Ar-Ge merkeziyiz uzun yıllardan beri ve geliştirmiş olduğumuz teknolojiler, yazılımları dünyanın dört bir yanına satıyoruz. TAV Teknoloji, TAV'ın dışındaki havalimanlarına bakarsak bugün 22 tane ülkede 50'nin üzerinde havalimanına kendi geliştirmiş olduğu yazılımları satıyor, sağlıyor. Bunların operasyonlarını yapıyor. Ve bakıldığında TAV Teknoloji'ye bir şirket olarak bakıldığında cirosunun %70'i, EBITDA'sının %90'ı bu dışarıdaki aktiviteleriyle sağlıyor. Tabii bizim için çok önemli ve katma değerli olan konu şu, ülkeye döviz kazandırıyoruz. Teknoloji ihraç edebiliyor olmak bizim için çok değerli. İşte teknoloji ihraç eden şirketler arasında Türkiye'de bu sene ilk beşin içerisine girmiş durumdayız. Bunlar tabii bizi çok çok gururlandırıyor. Çok da mutluyuz. Ya sabahleyin kalkıp da işe gidiş motivasyonlarımızdan en önemlisi esasında biraz da burada.
O yüzden teknolojinin tüm nimetlerini kullanıp acaba katma değerli hizmetler, ürünler nasıl geliştirebiliriz ve bunları dünyaya nasıl satabiliriz? Bunun motivasyonuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Vallahi çok güzel örnekler verdiniz. Onun için soracağım soruları bile hani cevaplamış oldunuz. Sadece şeyi merak ediyorum.
Tabii buyurun.
2024'te, yani bu sene yol haritanızda bizi mutlu edecek neler var?
Evet.
Ve sonrasında da hani parça parça, step step neler gidiyor?
Evet. Şimdi 2024'te esasında demin bahsettiğim bu Smart Airport kapsamında birçok proje devreye girecek. Bu projelere baktığımız zaman bazıları yolcuya dokunuyor. Bazıları ise hiç yolcuların görmediği havalimanlarının optimizasyon çalışmalarında var. Şimdi yolcuya dokunanlara baktığımız zaman da biz artık 2023'ün ikinci yarısından itibaren bu Generative AI'ın da hayatımıza girmesiyle, işte ChatGPT, Bard gibi sistemlerin hayatımıza girmesiyle şunu fark ediyoruz. Artık insan ve makina iletişimi farklı bir seviyeye gelmiş durumda. Artık bizi anlayan, bize bir insan gibi cevap veren bir teknoloji var. Ve bu teknolojiyi biz kendi hayatımıza nasıl sokarız diye düşünmeye başladık. Eskiden mesela havalimanlarına geldiğinizde böyle bilgi ekranları vardır, işte kiosklar vardır. Oraya dokunup bazı bilgileri almak istersiniz. Böyle menülere vardır. Biz artık bunu farklı bir noktaya taşıyıp artık o büyük işte menülerle çalışan kiosk sistemlerini sadece konuşarak iletişim kurabileceğiniz bir noktaya taşıdık. Bu senenin işte Nisan ayında, 2024 Nisan ayında uluslararası bir fuar var. İlk orada lansmanını yapacağımız çok önemli bir ürünümüz var. Yapay zekanın tamamen entegre edilmiş olduğu ve hiçbir şekilde bir menü görmeyeceğiniz, sizin de bir interaktivite, yani bir interaksiyon içerisinde olan bir yapay zeka görüyor olacağız. Bu çok değerli bizim için. Bunun dışında operasyonel yazılımlarımızın içerisine koyduğumuz yapay zeka asistanları var. İşte insanların, havalimanında çalışan operatörlerin iş yükünü tamamen azaltan. 2024'te tamamen bunlara odaklandık. Yani yapay zekanın gerçek use case'lerle hayatımıza dokunduğu ve ürünleştiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Bizim şu andaki en büyük motivasyonumuz, açık söylemek gerekirse bu taraf.
Vallahi hepimize dokunacak gibi.
Öyle, öyle inşallah.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.